Yol hipnozu. Bu durum çoğu sürücünün bilmediği ve farkında olmadığı fiziksel bir durumdur. Yola çıkıldıktan iki buçuk saat sonra yol hipnozu başlar. Hipnoz olan sürücünün gözleri açıktır. Ancak gözün gördüğünü beyin kaydetmez ve analiz etmez. Yol kenarında duran araca veya önde giden tıra, arkadan çarpma kazalarının bir numara sebebidir. Hipnoz olan sürücü, çarpma anına kadar son on beş dakika hiçbir şey hatırlamaz. Kaç kilometre hızla gittiğini, önündeki aracın hızını analiz edemez. Genellikle çarpışma yüz kırk kilometre ve üzeridir. Yol hipnozundan kurtulmak için iki veya iki buçuk saatte bir on beş ya da otuz dakika durmak, hava almak, yürümek, çay kahve içmek gerekir. Uzun yolda dördüncü saatten itibaren zirve yapar. Film tamamen kopmuş olur. Yolda giderken belli yer ve araçları not edip hatırlama yapmak gerekir. Son on beş dakika hiçbir şey hatırlamıyorsan kendini ve yolcuları ölüme götürüyorsun demektir. Gece daha çok olur ve yolcular da uyuyor ise durum çok vahimdir. Sürücü her iki buçuk saatte durmalı, dinlenmeli, beş altı dakika yürümeli ve zihni sürekli açık olmalıdır. Gözler açık fakat zihin kapalı ise kaza kaçınılmazdır. Sevdiklerinizin ve sizin hayatınızdan daha önemli hiçbir şey yok. Bionizye Akademi olarak sağlıklı sürüşler dileriz.